Herkese merhaba arkadaşlar, ben Asi. Bugün sizlerle Pou oynayacağız. Şimdi diyebilirsiniz ki abi daha önce oynamıştın. Evet, daha önce oynamıştım ama bu sefer farklı sonları varmış. Ben de bunu sonradan öğrendim. Farklı iki sonu daha varmış arkadaşlar. Eğer yapabilirsek farklı iki sonunu da göstermek istedim sizlere. Ve kendim de görmek istedim gerçekten. O zaman hızlıca oyunumuza geçelim. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman oyuna geçelim. Evet, hızlıca hemen şöyle başladık arkadaşlar. İlk olarak şu küçük bokçukları temizleyeyim. Sen biraz bekle orada. Açlıktan bayılmazsın diye düşünüyorum Pou'cum. Uzun zamandır görüşmedik diyeceğim ama görüştük yani. Uzun zaman da olmadı pek. Şöyle ben şu bokçukları topladım. üç tane toplamışım. Şurada da vardı bir tane. Tamam, bunu aldım. Bir tane daha olması lazım. Şuradakini aldık. Mutfaktakini almamışız. Tamam, mutfaktakini aldık. Şimdi bunu alalım, getirelim. Şimdi bunu besleyelim. Şöyle şunu al, besle. Bu arada arkası dönük bir şekilde de yiyebiliyor Po. Her şekilde yiyebiliyor. Lan bunu niye alamıyorum? Gel seni şöyle bir yıkayayım. Yemek yerken pislenir mi diyecektim. Evet, yemek yerken üstünüze yağ dökebilirsin. Bir şeyler dökebilirsiniz. Pislenirsiniz, gayet normaldir. Tamam, ilacını verelim. Bu arada çok iyi bakıcıyım. Hiçbir şeyini ihmal etmiyorum. Şimdi oyun odasını götürmemi istiyor. Götürelim Po'cum seni. Tamam, al, çok güzel. Oo, mutlu mutlu oyna şimdi. Ben şimdi burada yapmam gerekenler var arkadaşlar. Şuradan bardağı alacağım. Şuradan suyu doldurdum. Doldurdum herhalde. Sonra şurada oyun alanında bir tane cetvel var arkadaşlar. Şu cetveli almamız lazım. Tamam, aldık. Geliyoruz buraya, bunu koyuyoruz. Bu da dondurma orada. Bu bir farklı son için. Şöyle yine oynatalım. Şurada bir tane kameramız var arkadaşlar. Kamerayı aldık. Geliyoruz. Şurada lavaboda, lavabonun deliğinde bir şey var. Ona vermemiz gerekiyor. Şimdi alacak mı yoksa Po'yu uyuduktan sonra mı alacak acaba? Tamam, şimdilik burada dursun bu. Biz Po'yla oynayalım. Uykusu gelecek zaten şimdi. Okey. Bir tane daha şöyle vurduk mu topu? Top kaçıyor. Gel buraya, gel buraya. Şöyle twing vurduk. Tamam, uykusu geldi. Gel Po'cum, seni yatağa koyayım. Tamam. Şimdi bizim sipariş vermemiz lazım. Pizza siparişi. Önce mutfağa gideyim. Şurada mutfak. Şöyle şöyle numarayı ezberledik. Tamam. Gidelim pizza sipariş verelim. Tamam, otuz saniye sonra pizzamız gelecek diyor. Şuraya şuraya bir bize anahtar verecek. Pizza gelene kadar şu kamerayı tekrar tuvaletin deliğinden vermeye çalışalım bakalım. Aha, aldık, evet. Anahtarı aldık arkadaşlar. Şimdi pizzamız gelecek birazdan. Şimdi bu anahtarla şurayı açabilir miyiz? Po bizi görürken. Buradaki olta galiba arkadaşlar. Aynen, oltayı aldık. Şu an iki farklı son içinde e, hazırlığımız tamamdır. Tamam, pizzamız geldi. Pizzayı alalım, mutfağa bırakalım. Nerede mutfak? Şurada kalsın. Okey. Şimdi gidelim yatalım. Şu an yapacak bir şeyimiz kalmadı. Evet, uyandık. Şimdi birazdan kapı çalacak. Gel bakalım.
Kapı çaldı. Paulina geldi. Evet. Merhaba Paulina. Hoş geldin. Merhaba. Şimdi hemen gelir gelmez karnı aç gelmiş. Karnı aç göndermiş. Şimdi bunları beslemem lazım. Po'ya sonradan ve küçük olduğu için ona hamburger, tavuk ve şöyle sosisli verelim. Tamam, sağlıklı kilo alması için. Dur, bunu buna verelim. Zaten kilo almış, sağlıklı peyniri. Bütün sağlıksız olan besinleri Paulina'ya verdik. Tamam. İkisi de şu an oyun istiyor. Bunu götürelim. Oyun odasına koyduk. Şimdi abini de getireceğim. Merak etme. Tamam. Getirdik. Abisini koyduk. Tamam. Uuu. Hu hu hu. Şimdi bizim alışverişe gitmemizi isteyecek. Evet. Bu bir diğer farklı son arkadaşlar. Burada Po'yu yaraladı. Zavallı Po'yu da bir de üzerimize fırlattı. Şimdi bizim buradaki amacımız, bize diyor ki Po'ya yardım et. Yani bizi kurtarması lazım. O örümceğe dönüşmüş. Bir tane yara bandı lazım. Bir de pizza ve balığı getirip bunu beslememiz lazım. Öyle iyileşip galiba Paulina'ya karşı savaşacak herhalde. Ee, beraber herhangi bir yerden kaçacağız diye düşünmüyorum. Çünkü kaçacak yerimiz yok biliyorsunuz. Şimdi bizim şey şuralarda gezmesi lazım. Şöyle şunun altında durduğumuzda gelip bize saldıramıyor. Şurada balığımız var. Diğer tarafta şeyimiz var arkadaşlar. Şöyle hızlıca geçiyoruz. Tak, şurada bandajımız var. Şöyle hızlı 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 bir şekilde geçip aldık ve bandajı getirdik başarılı bir şekilde. En zoru da arkadaşlar şu an pizzayı almam <laughs> biraz zor olacak. Çünkü pizza çok biraz zor bir yerde duruyor. Ona gitmesi falan filan beni yiyebilir her an. O yüzden ne yapsam bilmiyorum. Hemen hızlıca çıkayım. Şuraya oturayım. Tamam, buraya oturdum. Şuraya tık diye ileri gidip balığı alıp geri dönsem çok güzel olacak. Tamam, tamam, tamam. Çok iyiyim, çok iyiyim. Şimdi hızlı bir şekilde kaçmam lazım. Top, top, top kaçtım. Okey. Balığı verdik ama şu an en zoru kaldı, pizza kaldı. Bakalım pizzada başarılı olabilecek miyiz? Onun için kafamızı çalıştırmamız lazım. Aa! Korktum, beklemiyordum ya çıkacağını. O yüzden şöyle, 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 şöyle. Oh! Bakın bu pizzanın yeri çok kötü ya. Pizzanın yeri çok kötü. Şöyle deneyeceğim. Aa, bak aldığım an, aldığım an direkt ölüyorum zaten. Onu pizzayı nasıl yapacağım bilmiyorum. Şöyle yapıp sonra altına saklanabileceğim şurası var mı? Oo. Aslında orada eğildiğimiz bir yer var. Ya orada eğilemiyoruz ya da orada bir hata yapıyoruz. Bak şurada eğiliyoruz. Tamam. Tamam, çok güzel. Burada kaldık. Ne güzel.
Şöyle hop. Tamam, pizzayı verdik. Diğer ikisi kolay. Diğer ikisi kolay. Ama şu an kapının önünde duruyor. Şimdi hızlı bir şekilde gidip oraya otursak çok güzel olacak ama çıkar çıkmaz bize yapışmaz herhalde. Tamam. Şöyle. Ah! Korktum. Hiç beklemiyordum. Tamam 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 tamam. Pizza en zor diyordum. Şu an pizzayı yapabiliyorum. Diğerlerini yapamıyorum. Şimdi direkt o zaman bandaja gideceğim. Direkt bandaja gideceğim. Tak tak tak. Tamam, bandaja gittik. Aldık bandajı. Hızlı bir şekilde hop hop hop. Al Paulina'cı. Paulina'cı konuşamadım. Po al. Paulina'cığım diyecektim bir an. <laughs> Tamam, şimdi balık kaldı. Balığı alabil. Ah! Yo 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 yo. Hayır hayır. Hop. Balığı verdik. Okey. Tamam. Tamam tamam, çok güzeliz, çok güzeliz, çok güzel, tamam. Hop, bandajı da verdik. Son pizza kaldı. Pizzayı da verebilsek mükemmel olacak. Hop. Hop. Tamam. Hop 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 hop. Al po. Hadi bakayım ne yapacağız? Aa. Yedi. Oğlum bu Po bizi de yiyecek. Ben onunla savaşacak, onu vuracak falan sandım. Onu yedi direkt. Thank you for play. Tamam. Şimdi diğer sonuna bakalım arkadaşlar. Evet, şimdi bir sonraki sonuna bakalım. Bir sonraki sonu varmış arkadaşlar. Onun için şunları, küçük bokçukları toplamamız lazımmış. Şöyle hemen bakayım. Burada yok. Oyun odasında yoktu. O top kaybolmasın umarım inşallah. Tamam, kaybolmaz herhalde. Şunu ver. İki tane topladık. Mutfağa geldik. Mutfakta mutfakta şurada aldık mutfaktan. Pizzacının numarasını ezberledik. Okey. Sonra tuvalette vardı. Tamam, dört tane, bir tane daha var. Nerede bir tane daha? Heh, şurada, tamam, bulduk mutfakta. Okey. Şimdi normal görevlerimize devam edelim. Şöyle gel bakalım. Ye bakayım şunu. Şunu da ye bakayım. Bir de bir tane de şuradan şunu ye. Tamam, pizza geldi. Şöyle seni iyicene sabunlayayım. Gel ilacını vereyim hemen. Bak ne kadar hızlı bir bakıcıyım. Ne kadar hızlı bir... Evet, uyandık şimdi. Günaydın Po'cum. Gel bakalım. Şöyle şimdi Paulina kardeşin gelecek. Seni mutfağa götüreyim. Paulina hoş geldin. İkiniz de hiç de bir şey değilsiniz ha. Hiç, ikiniz de birbirinizden kötü bir, böyle yüzünüz çok tatlı falan gözüküyor ama siz insan yersiniz, insan. Şöyle ver şu kaşarı, al bunu. Tamam, alışverişe gitmem lazım. Okey, alışverişten döndüm. Okey, burada bizi Paulina terk etmiş olacak. Yani sözde park et. Sevgili babacığım, ben eve terk ediyorum. Lütfen beni arama, seviyorum seni Paulina. Sen de bir gariplikler hissediyorum. Başka şu an e, bir şeyimiz yok. Uyuyalım. Bir bakıyoruz, bir evde hareketlilikler var. Allah Allah diyorum. Şöyle ışığı bir açıyorum, bakıyorum. Bu diyor ki bir şey olmuş buraya. Tamam. Ve yüzü de değişmiş. Bunu yatağa koyuyoruz. Şöyle bakalım buraya.
Tamam. Dolabı çekiyoruz. Giriyoruz. Allah Allah. Burada bir fener var. Bir an Pou geliyor. Ayağımızı kesiyor. Ayağımızı kesti. Şimdi e, şeyler ortaya çıkacak. E, diğer bokçuklar ortaya çıkacak diye biliyorum. Ve onları bulmaya çalışacağız. Onların hepsini dokuza tamamladığımızda farklı bir sonu daha görmüş olacağız. Tamam. altı tane oldu. Şimdi bizi ver şunu. yedi tane. iki tane kaldı. Bir tanesi daha şurada olması lazım. Tamam. Son bir tane kaldı. Okey. O son bir tanesini daha etkileşime girmek için arkadaşlar gitmemiz lazım. Burada Pou geliyor, fırlatıyor bize. Arabayı da fırlatıyor üstümüze. Biz burada tekrar arabamıza biniyoruz. Neredeydi? Şurada bir yerde olması lazım. Ama Pou geliyor arkadan. Pou geliyor arkadan. Aa. Lan şurada olması lazımdı. Nereye gitti? Orada görmüştük biz o boku. Benim en son yapmak istediğim son şöyle arkadaşlar. Bakın oradaki kapının orada bir tane bok var. İşte geliyor onu alıyor. Sonra aldıktan sonra böyle bir depremsi gibi bir şey oluyor. Sonra içeriye çekip götürüyor. Sonra işte burada bir sürü boklar birliği falan filan var işte. Bunlar sizi kurtarmış oluyor. Sonra böyle bitiyor işte. Boklar sizi beslemeye başlıyor. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer sizin gönlünüzü alabildiysem kanala da abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.